Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Bugün hep beraber bir un helvası yapacağız. Bir tane böyle margarinimiz var, bırakıyoruz. Mevlütlerde, kandillerde, cuma akşamlarında genel olarak yapılan un helvası. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Bir tane margarinimizi alıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Margarinimiz kızarmaya dursun arkadaşlar. Biz de bu arada helvamızın şerbetli sosunu hazırlayacağız. Şerbetli suyunu hazırlayacağız. Ununu hazırlayacağız. Hep beraber devam edelim. Arkadaşlar, helvamızın şerbeti için 2 bardak su ilave ediyoruz. Şöyle bardağım bu kadar. Evet. 2 bardak da şeker ilave ediyoruz. Aynı ölçülerde olacak. Şekerimizi de ilave ettik. Şimdi şerbetimiz erimeye dursun. Şerbetimiz erirken biz de unumuzu ilave edeceğiz. Helvamızı kavurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımızı eritiyoruz. Biraz daha kızartalım. Kızardıktan sonra unumuzu ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımız kızardı. Şimdi bir tane margarinimizi kızarttık. Biz buna 2,5 bardak su bardağı dolusu, aynı ölçüyle, aynı şerbetimizi, suyumuzu koyduğumuz ölçü bardağımızla 2,5 bardak un koyacağız. Bu tam ölçüdür arkadaşlar. Sakın bu ölçüyü değiştirmeyin. Bu denenmiş, yapılmış, tam tamına, kıvamına gelecek tam güzel bir helva ölçüsüdür arkadaşlar. Şimdi unumuzu ilave ettik. Helvamızı kavurmaya devam ediyoruz. Helvamızın rengi güzel bir renk alana kadar, kırmızı bir renk, çok siyah olmamak şartıyla helvamızı sürekli kavuracağız. Orta ateşte. Çok kısık ateşte de olmuyor güzel. Ben genelde orta ateşte pişiririm. Siz nasıl yapmak istiyorsanız, ben orta ateşte kavuruyorum arkadaşlar. Şimdi helvamızı kavurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, helvamızı kavurmaya devam ediyoruz. Güzel bir renk alana kadar. Daha henüz rengi olmadı. Bakalım, kavuralım. Rengi tam olunca tekrardan şerbetini o zaman vereceğiz. Evet arkadaşlar, unumuz kavruldu. Şimdi şerbetli suyumuzu vereceğiz. Şerbetimiz soğuk olsun. Sıcak olmasın. Sıcak olursa şerbetini, helvamız topaklanır. Soğuk şerbet veriyoruz arkadaşlar. Şekerimizi erittik. Şimdi şerbetimizi, helvamızı kavurduk.
Şerbetini verdik ocaktayı. Güzelce böyle yediriyoruz, karıştırıyoruz arkadaşlar. Altını da hafiften orta ateşte açıyoruz tekrardan. Şimdi helvamız kendini toparlayacak arkadaşlar. Şerbetini sıcak verirseniz helvanız topak topak olur. Unutmayın. Şerbetin her zaman soğuk olması lazım güzel bir helva yapmamız için. Bunlar helvanın püf noktaları arkadaşlar. Şimdi hep beraber karıştırıyoruz ve helvamızı toparlatıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz böyle suyunu çekene kadar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra helvamız suyunu çekti. Parlak çok güzel bir helvamız oldu. Bakın hep beraber gördüğünüz gibi rengi de güzel oldu. Kıvamı da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Helvamızın kıvamı bu şekilde.
Evet arkadaşlar, helvamız kıvamını aldı. Sunuma hazır. Şimdi hep birlikte beraber servis yapacağız.
Evet arkadaşlar, helvamız yenmeye hazır. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.